Değerli öğretmenlerim, saygıdeğer veliler ve sevgili öğrencilerimiz. Bugün burada on beş Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü anma programı için toplanmış bulunmaktayız.
yedi Şubat bin dokuz yüz yirmi üç. Yer Balıkesir Zağnos Paşa Camisi ve caminin içinde konuşan yürekli bir mümin. Ey millet! Allah birdir, şanı büyüktür. Allah'ın selameti, sevgi ve iyiliği üzerinize olsun. Peygamberimiz Efendimiz Cenab-ı Hak tarafından insanlara dini hakikatleri tebliğe memur edilmiş ve Resul olmuştur. Temel nizamı hepimizin bildiği Kur'an-ı Azimüşşan'daki açık ve kesin hükümlerdir. Mustafa Kemal. Tarih on beş Temmuz iki bin on altı. Milletimizi meydanlara davet ediyorum diyen Recep Tayyip Erdoğan, Sayın Cumhurbaşkanımızın bu davetiyle vatan için, bayrak için, gençlik için, gelecek için, namus için, toprak için meydanlara çıkan insanlardan bir fert olan ben de o gün Beypazarı Hanlarönü Meydanı'ndaydım.
Sevda Güngör. Demet Sezen. Toprağını kahramanlar bekliyor. Ve bir bayrak dalgalanmak için rüzgar bekliyor.
Olduktan sonra Hatice Hanım ile evlendim. Ertuğrul Doğan ve Elif Nur isimli iki tane çocuğumuz oldu.
Ah ne yapsam ne yapsam, senden başka yok ki saram, kollarına gül.
Kiler ne divane, gel gör beni aşk neyledi.